Ama bardaklarımız gözükmüyor.
Evet, şuraya koy. Evet, şu cipsi çek. Cipsi de ortaya koy.
Abi yine bardağımız gözükmüyor.
Ben çünkü dedim ayrı ayrı çekmemiz lazım.
Hayır, ayrı ayrı çekmeyeceğiz.
Şuraya koy. Maybe hmm. Al şimdi biz gözükmüyoruz.
Ya yarım gözük ya, kahretsin. Kanka çok gözüktük şu an, biliyor musun?
Yaklaştırırsan gözükür.
Kanka mantı altı tane...
Kanka ayrı ayrı şey yapmamız lazım.
Hayır kanka, ben hallediyorum.
Of, şu an bok gibi bir açı. Bir de ışığı açayım, çok karanlık. Ama yani çok kötü duruyor şu an.
Zaten dokuz dakikam kalmış, bir sus.
Benim telefonumdan çekiyor. Şimdi değişiyor mu?
Senin telefonda soru var.
Değişiyor mu?
He.
Yok, değişmiyor. Ha, değişiyor.
Kanka değişiyor.
Tamam, bu kadar.
Al kanka.
Ben elimle tutayım. <laughs>
Kanka gel.
Ya isimleri de yazacağız ya sonra.
Tamam, ben hallederim onu.
Ay, özür dilerim.
Tamam. Biraz yaklaşırsan tüm sorunumuz hallolur.
Tamam. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün şimdi şey yapacağız. Sorular hazırladık. Bu Emoş'un bir tane eksi. Bu da Emoş'un başka bir tane eksi. Bu benim bir tane eksim. Bu da başka bir eksim. Bu da başka bir eksim. Soru soracağız.
Şimdi hangisi hangisi bana söyle ki ben ona göre yazayım.
Evet, kesersin burayı herhalde. Durdur da söyleyeyim.
Şey, baş harf. Tamam. Baş.
Ben sadece benimkilerden içeceğim.
He.
Tamam. Şimdi hazır, hazırsanız başlıyorum.
Şey, ay.
Ay.
O saat daha demin düşürdüm dının diye çalmaya başladı.
Ben onunkileri içeceğim. O da benimkileri yorumlayacak.
He. He.
Hangisinin aldatma <laughs> potansiyeli daha yüksek? Bu emoji zaten aldattı.
Acıydı bu.
Hangisinin tarzı daha iyi?
Ay dur dur. Ha.
Ay saçmala.
Tamam dur, bunu içeceğim.
Ay saçmala Emoş.
Kanka bunun tarzı mı iyiydi?
Kanka evet. Kanka kaç kere gördün?
Hayır. Hayır.
Yemin ederim objektifim.
Arkadaşlar bundan vazgeçip bunu içiyorum.
Hey tam he he.
<laughs>
<laughs> En çok hangisi e, arkadaşından nefret ediyor? Yani bizden. Yani senin eksinse benden, benim eksimse senden.
Bu ya. Ya aralarında bu yani.
En çok hangisi egolu?
<laughs> Bu bu. <laughs> Yut yut yut. Kanka yutsana. <laughs> Yutar mısın?
Kanka boğazımda kalacaktı. Ay.
Bunu hiç içtin mi?
<coughs> İçtim. Ay. Dur. <laughs>
Kız nefes alamadı.
Oy. En çok hangisiyle yakışıyordum?
Ha, bunlar yakışmıyor mu?
Beni en çok hangisi sevdi? Hangisinin vücudu daha iyi?
Ben bu ikisi iyi olmadığı için bunu seçiyorum. Dur bir dakika.
Lan hayır, saçma ama bu tabii ki de.
Neyse tamam.
Kanka bu çocuk sporcu. Hangisinin saçları daha iyi? <laughs> İkisi de değil.
Ben seçemiyorum.
Tamam, bu soruyu pa- pas geçelim. Hangisi daha belirsiz?
O mu?
Hı hı.
Kanka yani.
Kanka özür dilerim. Bu çocuk hayatımda gördüğüm en net çocuk.
Bu bu. <laughs> İstemiyor da istemiyor.
İstemiyorsa istemiyordur yani.
<laughs>
Ee, hangisi daha deccal? Hangisi hangisi daha çirkin?
Oranları. O bu değil bu arada o kadar. Ondan da mı içtin?
Evet, ikisinden de içtim. <laughs> Yalnız bunlar... <laughs>
Bunların tipi o kadar kötü değildi.
Ee,
<laughs>
hangisinin karakteri daha iyi? Evet tamam, bitti arkadaşlar, bu kadardı. Biz He, sen sor istiyorsan aklına geliyorsa.
Aa, bu kadar mı? Çok keyif aldım.
Ama başka soru yoktu. Sen sor istiyorsan aklına geliyorsa.
Çok gelmiyor ki. Çok keyif aldım.
Hangisi daha zekiydi?
Bilemedim. Bu sayısalcı mı?
Bu.
Sayısalcı mı diye soruyor.
<laughs> Ee, hangisi daha
<laughs> Slay.
manifest üyesiydi? Ne? Ne olabilir ki başka gelmiyor aklıma.
Hangisi daha?
Ben de çok keyif aldım şu an ama su içmekten midem bulandı.
Ha, ChatGPT'ye sorsana.
Dur dur.
Dur dur. <laughs> Beğendik.
Şimdi devam ediyoruz.
Heh.
Hangisiyle vakit geçirmek daha keyifli olurdu? Sen bunlardan biriyle vakit geçireceksin.
Ha, ben geçireceğim. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorum.
Ben bu çocuktan nefret ettiğim kadar kimseden nefret etmiyorum.
Çünkü bu ikisini çok iyi tanımıyorum.
Bu sefer neyse söylemeyeceğim.
Tamam.
Hangisi daha güvenilir? <laughs> Kanka güven olarak bu bence.
Ona güvenme abi.
Kanka ama bu çocuk çok belirsiz bir çocuk yani.
Belirsizlikle güven ayrı bir şey bu arada. Ben ona gram güven.
Ben ikisine de güvenmezdim ya.
Abi.
Hangisi sence daha komiktir?
Bunu içeceğim.
Abi ben bu çocuktan nefret ediyorum. Bu değil bu arada. Neyse ya aman.
Ya sus be.
Sence hangisi daha nazik? Hangisi daha özgüvenli?
Kan bundaki özgüven kimsede yok.
Hangisi kendini Allah zannediyor?
Abi bunun suyu çok soğuk. Bunu <laughs> bu bu.
<laughs> Hangisi? <clears throat> Hangisi daha sabırlı?
Sen içtin mi Allah'ı?
Ben onun şakasına söyledim kanka.
Ha?
<laughs> Of. Sence hangisi daha kıskançtır?
Hmm. Abi.
Bunların ikisi de gavat gibi. <laughs> Ama budur herhalde.
O da ama bunlardan bence de bu yani.
Hangisi sence daha olgun? Kanka.
Çok açık değil mi? Ama bak ikisi de
Kanka bu çocuk net ya. İstiyorsa istiyorum diyor, istemiyorsa istemiyorum diyor. Bu kadar basit onun için hayat.
iç iç.
Bu çok belirsiz yani.
İç. Allah kahretmesin.
Hangisiyle e, sen bunlardan biriyle tartışsan hangisi senin için daha zor olurdu?
Abi bundaki ego kimsede olmadığı için illa beni haksız çıkartırdı.
Ben bu ikisiyle de tartışsam kendimi haklı çıkartırdım gibi geliyor bana.
Abi bununla çıkartamaz.
Çıkartırım.
Bu o kadar man- manipülatif bir insan ki çıkartamazsın abi.
Ben ondan daha manipülatif bir insanım.
Seni illa suçlu çıkartır.
Tam bu yani ama
Ya bundan bu ikisi arasında bunu seçersin. Onu diyor.
hmm, hangisinin yanında olsan kendini daha rahat hissederdin?
Kanka bu.
Hangisi daha sadık?
<laughs>
<laughs> İkisi de değil. Bunların ikisi de sadık olmadığı için ben içmiyorum. Lan bu zaten aldattı.
Kanka birini seç.
<laughs>
Yüzüme vurma şunu.
Bu zaten aldattı.
Ya tamam yürü. Tamam bu kalıyor. Bunu iç.
Buna da aldatma potansiyeli var.
Yok bu arada. Belirsiz bir insan ama aldatma potansiyeli de yok. Abartmayın.
Bunlardan hangisi sence main karakter? Bunların ikisi de main karakter değil. Bunların ikisi de yan karakter ama yani bu evet.
Kral bu.
Bitti, dur biraz daha isteyeyim.
Aa, benim zamanım az.
Hangisi daha e, şeydir, düşüncelidir sence? Hangisi daha düşünceliydi?